Ankara'da dün gece hareketli dakikalar yaşandı sevgili seyirciler. İçişleri Bakanlığı'nın önünde bir kişinin şüpheli hareketleri dikkat çekti. Polis dur ihtarında bulundu fakat o durmadı. Üzerinde bir sırt çantasıyla polisin üzerine koşmaya başlayan şüpheli bacağından vuruldu. İşte güvenlik kamerasına da yansıyan o anlar.
Sırtında çanta vardı. Dur ihtarına uymadı, polislerin üzerine koştu ve bacağından vurularak etkisiz hale getirildi. Ankara'da dün gece İçişleri Bakanlığı'nın önünde hareketli anlar yaşandı. üç ay önce bakanlığa bombalı saldırı girişi yaşanmış, facia polislerin dikkati sayesinde önlenmişti. Saat yirmi üç otuz sıralarında yirmi dokuz yaşındaki bu adam İçişleri Bakanlığı'nın önünde şüpheli hareketiyle dikkat çekti. Sonra polislerin üzerine koşmaya başladı. Polis dur ihtarında bulundu ama o durmadı. Şüpheliyi bacağından vurarak etkisiz hale getirdi polisler. Yaralanan zanlı hemen hastaneye kaldırıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından şüpheli hakkında ailesinin bir Aralık iki bin yirmi üçte kayıp başvurusunda bulunduğunu ve psikolojik tedavi gördüğünü duyurdu.